Tekrar Ankara'ya dönelim. Murat Çelik. Buyurunuz efendim. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Ne dersiniz? Sayın Cumhurbaşkanı da bu arada Sayın Kılıçdaroğlu üzerinden bu tartışma yaşandığında e, edep vurgusu yapmıştı. O el hareketi üzerinden başlayan meselede. Ama tabii sonrasında yaşananlar da ortada. Buyurunuz.
Şimdi e, sevgili Balbay'ın söylediklerine tekrarlamadan bazı ekler yapabilirim. E, kendisi de sonuçta üç dönem o milletvekili sıralarında oturdu. Aramızda e, oranın atmosferini, evet
En tecrübeli. Evet.
Stüdyodaki sesi arttırabilir miyiz?
parlamentonun atmosferini en iyi bilen,
Biraz stüdyonun sesini açalım. Sayın Çelik'i biz de duyalım. Buyurun efendim, siz devam edin.
oranın atmosferini en iyi bilen kişi o elbette. Ben de nacizane yıllardır gidip gelen bir gazeteci, takip eden bir gazeteci olarak işte meclisi biliyorum. Ya her dönem olur böyle kavgalar biliyorsunuz ama meclis kavgaları dünyanın her yerinde olduğu gibi medyatiktir de, kamuoyunun da ilgisini çeker. E, fakat bu defa tabii şöyle bakmak lazım. Yani öyle bir ortamdayız ki sadece e, siyasetteki başlıklar belirlemiyor şu anda orada yaşananları. Yani bir Covid pandemisinin devam ettiği bir ortamda Covid'i bile unutacağımız kadar, Covid'den bahsetmeyi neredeyse unuttuğumuz kadar bir ekonomik kriz ortamındayız. Dolayısıyla e, muhalefet açısından çok avantajlı bir dönem olduğunu e, gözden kaçırmamak lazım. Yani muhalefetin siyaset yapma alanı şu anda çok daha geniş elbette. E, bütçe görüşmeleri mecliste zaten işte her yıl sonunda bütçe görüşmeleri muhalefetin de iktidarın da genelde zaten rakamlar konuşulur belki ama rakamlardan çok böyle siyasi manifestoların gündemde olduğu konuşmalardır, dönemlerdir. Geçen yılki bütçe konuşmasını hatırlayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında bir nevi bugüne getiren, onu bugüne getiren sürecin başlama vuruşunu yaptığı konuşma olarak kayıtlarda. E, bu yılda işte bir hareketle gündeme geldi. Onu da konuşuruz tekrar tabii isterseniz. Dediğiniz gibi Cumhurbaşkanı'nın da tepkisi var, AK Partililerin tepkisi var. Böyle e, anlık yaşanan e, şanssızlıklar ya da yapılan hatalar nasıl değerlendirirseniz. Çünkü bir taraf e, anlık bir şanssızlık olarak değerlendiriyor. Diğer taraf e, dediğiniz gibi çok daha ileri boyutta bir eleştiriye malzeme yapıyor hareketi. Bugün Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Yeni Çağ'dan Orhan Uğuroğlu'na. O da dedi ki e, böyle bir kastım yoktu. Yani o hareket, evet yani ellerime değil sözlerime bakın dedi, baksınlar dedi.
Söylediklerime bakın dedi.
Ama öyle bir kastım yoktu da dedi. Açıkçası hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu işte biraz bir gazeteci olarak tanıyan biri olarak da ben de Kılıçdaroğlu'nun hani O hareketi nasıl yaptığına hayret edenlerdenim. Gerçekten e, beklenmeyecek, ondan beklenmeyecek, e, kimseye yakışmayacak ama ondan özellikle beklenmeyecek bir hareket olduğunu söylemem lazım. Fakat tabii burası siyaset ortamı. E, şimdi yaklaşan seçimlerde zamanında dahi olsa ya da erken seçim olacaksa erken, o seçim meydanlarında konuşulacak, e, iktidar tarafından, Cumhur İttifakı tarafından gündeme getirilecek. Belki artık işte grup toplantılarında olduğu gibi miting meydanlarında da videolar yayınlanıyor biliyorsunuz. E, oralardaki o görüntülerde bol bol izleyeceğimiz ve siyasi propaganda malzemesi olacak bir e, an olarak kayıtlara geçti. Gelelim atmosferin, yani Meclis Genel Kurulu'ndaki o işte e, ateşin harlandığı e, döneme. Orada da İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi konuşulurken Süleyman Soylu ile başta Özgür Özel olmak üzere C H P sıraları arasında çok gerginlik var. Şimdi tabii Süleyman Soylu e, hükümet açısından e, yani özel bir isim, şöyle özel bir isim, onu hemen söyleyeyim. Muhalefetin bakış açısıyla e, iktidarın yumuşak karnı diye değerlendirilebilecek bir isim. Son dönemde işte Türkiye gündemine yurt dışından çekilen videolarla hediye edilen o gündem maddeleriyle hepimizin bildiği, uzun uzun onları anlatmayacağım. Hani en çok yıpratılan isimlerden biri e, ve bu anlamda yumuşak karnı diyorum. Böyle bakınca da e, muhalefetin hani iktidara yönelik e, nasıl söyleyelim hamlelerinde e, Süleyman Soylu'yu hedef seçmesi e, bence tesadüf değil. Bir de tabii şu var, ne olursa olsun hangi kaynaktan gelirse gelsin e, ortada da bir şekilde aydınlatılmayı bekleyen iddialar var. Kamuoyunun en azından bir kesiminin gündeminde. Belli medya kuruluşlarında gündeme gelmemiş olabilir ama kamuoyunun bir kesiminin, özellikle sosyal medya bağlamında bir kesiminin de çok ciddi gündeminde, dolayısıyla cevap bekleyen sorular var. E oradan da muhalefetin e, atak yapması çok doğal bana kalırsa. E, Süleyman Soylu'nun bir de tabii diğer bir özelliği, e, o da savunma yaparken, biraz futbol tabirleriyle konuşuyorum belki ama o da savunma yaparken en iyi savunma hücumdur diyenlerden biri. O da lafını esirgemeyen, hatta bazen e, o kelimelerin sınırlarını zorlayan bir siyasetçi. Dolayısıyla baktığınız zaman hani oradan bir e, ateşin yanması beni çok şaşırtmadı Meclis Genel Kurulu'nda. Öne çıkan isimlerden biri de tesadüfen, tam ben böyle işte futboldan <laughs> bahsediyorum, futbol terimleri kullanıyorum derken Alpay Özalan, e, Meclis İdare Amiri, AK Partili, e, eski futbolcu, eski milli futbolcu Alpay Özalan.
Alpay.
E, o da gerçekten hani işte mecliste böyle sahnelerin yaşanmasını istemiyoruz dediğimiz, sizin programı açarken çocuklarınıza izletmeyin dediğiniz görüntülerden birine de o imza attı.
Bir de meclisin idari amiri olması hasebiyle belki biraz daha dikkatli davranması gereken.
Ya bunlar olur, siyasette olur. Evet.
Genelde öyledir. Meclis idare amirleri partilerin, her partinin bir meclis idare amiri vardır. Genelde böyle tansiyonun arttığı ortamlarda kendi milletvekillerini biraz daha sakinleştirmek için idare amirlerinin devreye girdiğini de biliriz. Ama burada biraz tersi oldu. Ee, savunma oyuncusuydu Alpay Özalan. Dünkü görüntülerde savunma değil, tam bir hücum oyuncusu olarak karşımıza çıktı.
Maçta da değiliz yani.
Evet, yani e, şimdi dediğim gibi yani mecliste, Türkiye siyasetinde, dünyada da öyle böyle kavgalı e, sahneler olur. Ama sonrasında e, bir şekilde e, bir sulh ortamı sağlanır. Burada e, yani o işte on dakikalık, on beş dakikalık aralarda kulislerde ya da meclis başkan vekilinin grup başkan vekillerini arkadaki odaya çağırmasıyla yapılan istişarelerde bir sakinleşme olur normalde. Burada olmayan oydu. Yani mecliste benim alışık olmadığım durumlardan biri o. Yani tansiyonun düşürülmesi mümkün olmadı. O manada bakıldığında da Fuat Oktay'ın sunumuyla birlikte başlayan bir seçilmişler, atanmışlar tartışması evet. da var. Sevgili Balbay'ın söylediği yeni sistemin getirdiği sonuç bölümüne onu ekleyebilirim. Yani meclisin Meclis etkisizleştirildi. Oysa seçilmişler biziz ama karşımıza atanmışlar geliyor gibi de Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere e, muhalefet milletvekillerinin de böyle bir psikolojisi olduğunu görüyorum. Ondan da rahatsızlar. O da tabii bu sahnelere yansıyor gördüğüm kadarıyla.
Peki, teşekkür ederim.